Hayırlı günleriniz olsun, iyi günleriniz olsun. İki yumurta kırdım. Şimdi e, dilim baklava yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar. Şimdi iki yumurta kırdım.
Evet.
E, yarım bardak sıvı yağ koyuyorum. Bir kaşık yoğurt koydum. Evet, bir kaşık yağ, yoğurt koydum.
Bir çay bardağı süt.
Evet. Değerli canlar. Bakalım baklavamız nasıl olacak bilmiyorum.
Az az oldu.
Yarım bardak süt koydum. Yarım bardak süt koydum.
Yoğurt da var içinde.
Si, şunu açabilecek misin? Evet.
Ne kadar koyuyor?
Az bir sirke.
Yemek kaşığı.
Şunuyla. Şunuyla. Koy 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 koy. Koy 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 koy.
Hı. Tamam.
Heh, tamam. Evet. Az bir şey. Bir kaşık da sirke koyduk.
Kız çok tuz az.
Çok mu? Heh.
Ha yeter.
Tamam. Böyle bir tutumda tuz koyduk.
Bu tepsiye göre, tepsiye tut.
Çok az bir şey.
Bu tepsiye göre.
Evet. Bu tepsimize göre yapacağız. Evet değerli canlar. Şimdi yunurmaya başlıyoruz değil mi?
Başla.
Unun nasıl azar azar
Ya aldık.
Aldığı kadar. Kulak memesi kadar.
Aldığı kadar koy.
Hı. Az dökerseniz iyi olacak vallahi. Usta. <laughs> Komşular bana öğretecek. Bunu da hem yapacağım hem öğreneceğim.
Az da su koysak Gülden yenge.
Yok yeter herhalde.
Bir damla koyar.
Su su.
Heh, oradan
Hı.
Az su.
bir damla da su ver. Evet. Baklava hamuru yapıyoruz değerli canlar. Çok az bir şey koyuyor istersen. Komşularla yapıp yiyeceğiz değerli canlar. Evet. Su, yağ koydum.
Yağ koydun mu?
Yağ koydum canım benim. Az daha koy.
Ben de bari oklayı alam da gel.
Nerede?
Oklayı gel.
Yo bu yeter.
Var ya, Ondan yazamam ben.
O yeter yeter. Yo ben yazarım.
Yazar.
Siz sıkıntı yok. Ben yazarım canım benim. Koy. Koy, koy, koy.
Al da bunu ufak ince ola olmayacak mı?
Yeter. Ben yaparım, sıkıntı yok. Evet şöyle göstereyim de komşularım burada. Sultanım, Güldane yengem, Neriman bacım. Bunlar da benim kom- komşularım. Hep beraber yapacağız, yiyeceğiz değerli canlar.
Afiyet olsun.
Bakalım nasıl olsun. Evet.
Nasıl olsun?
Nasıl olacak bakalım. İlk deneyimim nasıl olacak arkadaşlar? Her şeyin ilk denemesi güzel olur. Evet yunuralım, yunuralım. İyice güzel yunuralım.
Altın üstüne
Heh.
Acemi çocuklar gibi elinin ucuyla ucuyla etti. Şöyle, şöyle, şöyle.
şöyle etsen.
Şöyle değil mi? Şöyle.
Şöyle.
Ha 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 ha.
Şöyle, şöyle.
Kız şöyle etsene.
Heh.
Ulan, ulan ha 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 öyle yap.
İyice üst yukarıdan tut bacım.
Tamam.
Hı.
Görüyorum seni.
Acemi bana acemi diyorlar, gördünüz mü?
Ha.
Bastır bastır bastır.
Dur.
Sen sanki hiç hamur etmedin şu kendi hamurun.
Yaptım da oynuyor ya canım içi.
Hani.
Ama azıcık daha
Hiçbir şey, ha böylecik. Az bir şey.
Cıvık azıcık.
Yeter, yeter, yeter.
Hı.
Fazla şey olmaz.
Pek cıvı da şey olmaz.
Hı.
Hı.
Evet.
yapışır.
Ha. Evet değerli canlar, yapışmasın. Güzel olsun.
Elin, elin hamurunu yedir, sıyır parmakları.
Parmaklarına sıyırayım. Tamam canım benim. Şöylecik edeyim. Baklavalı hamur bakalım nasıl yumruluyormuş. Evet. Her şeyin ilk denemesi vardır.
Ha, yediremedin onu.
Yedireceğim. Yedireceğim bacım, yedireceğim. Şöyle deyince yeniyor bak.
El, elin yağ damlat, yumrukla.
Dur. Dur bir dakika. O onu yiyor ama.
Komuya kattık onu.
Yağ damlat, yumrukla diyor.
O ona.
Elini yağ şey,
Tamam canım benim. Tamam. Evet. Bunun yağı çıkıyor. Şurayı tam görüyorum değil mi orayı? O, o şeyi.
Hı.
Şimdi şunun altına azıcık elini yağla, yumrukla.
Hı. Tamam.
Hem elinde şey kalmaz.
Hı, tamam.
hamuru neyi sıyırır?
Ha, bunun püf noktası bu, he mi?
Hı.
Yani bunun püf noktası bu mu şimdi?
E ben diyeyim diyeyim anlamıyor. İyi sıyır ama elin hamurunu bir sıyır elini.
Ha, e ben ne bileyim. Şimdi şöyle yeter değil mi?
Ha, şimdi yumrukla.
Şöyle.
Hı.
Ha.
Sık sık bırak.
Hı, şimdi oldu vallahi.
Avucun içinde sık sık bırak diyor.
Evet. Şöyle. Evet. Her şeyin bir acemiliği olur. Ne yapalım? Anamız yoktu ki bize öğretsin. Hep arkadaşlardan öğrendim. Ne öğrendiysem ben böyle. Allah razı olsun herkesten. Komşularımdan, arkadaşlardan, herkeslerden bir şey öğrendim, evet. Değerli canlar, yapmayınca öğrenemiyorsun. Bir sefer kötü olur, bir sefer de iyi olur. Bunu yumururken de bir anımı anlatayım. Sultan gerçi sen biliyorsun da, kayınbabamla helva yaptığımı anlatayım. Sen biliyorsun gerçi kendi köylümüz olduğu için.
Hı.
Ee, kayınbabam bana dedi ki, ben buraya geldim, kız kardeşim helva yaptı. Ben de köye gidince dedim ki ya dedim, baba dedim biliyor musun dedim, ben gittim dedim. Bir güzel helva yaptılar ki ben de yapsam dedim. Çok mu? Ondan sonra o da dedi ki yok kızım çok olmaz dedi. Olmaz dedi, yap dedi. Sen yap ben sana gösteririm. Ben de hiç bilmiyorum. Daha on dört yaşındaki çocuğun ne ev olur ne bark olur. Yani adımız gelin nasıl olsa. Neyse Allah razı olsun kayınbabamdan da. Kızım küçük tüpü getir dedi. Küçük tüpü getirdim. Yağ getir, tuz getir, şunu getir, bunu getir derken.
Tuzdan mı konuyor helvaya?
E ben bil <laughs> e ben ne bileyim, ben de çocuğum. Yani e, ah bilsem derim ki baba niye koyuk derim. Zavallı erkek o da bilmez.
Ama
Ne derler, düzsüz helva gibi sallanayım diyorlar ya.
he, bilmiyorum, kimse bana bir şey demiyor. Neyse helvayı yaptık. Un koyduk, su koyduk, tuz koyduk.
İyi oldu, iyi oldu.
Şey
İyi iyi.
Heh, iyi oldu değil mi?
geldi ki önüne bir şey.
Yumağını tut.
Şuna geldi, tırtık geldi.
Heh, çek sen.
Yumağını tut şimdi.
Tamam, tutacağım.
İyi oldu. Bak elini de iyiydi.
Hı.
Öyle yumuracaksın ha.
Hı. Böylecik oldu değil mi? Ondan sonra cemine neyse, uzun lafın kısası helva güzel olmadı. Hamurumuz bu arada oldu. Yumağımızı tutacağız.
Ha, şurayı kaldır onda.
Yo yo şurada tutacağım.
Orada tut orada.
Altına onu at.
Burada tutacağım. Aynen öyle yapacağım.
Nişan, nişastayla koy nişastanı.
Dur.
Nişasta bir yumağı koy.
Şey, yumağı değil.
Bir yumağımı yapayım. Yumağı yapmayayım mı önce?
Yap yumağı da.
Ha. Önce yumağımı yapayım.
Açık bu da onu at altına.
Şu unu verelim.
Al şunu.
Ha, ver. Çek beni de bacım.
Çekiyorum ben, çekiyorum hadi.
Heh, şöyle edeyim bir.
Şurayı kaldır Sultan sen de.
Hı.
Yok dursun be orası. Velhasıl kelam öylecik e, o helvayı hepsini döktüm. Evet. Ama sonradan öğrendim mi öğrendim. Ama her şeyin bir ilki varmış yani.
Bunu da öğreneceğim diye.
E tabi görmeyince.
Değil mi?
<clears throat> Bunu da öğreneceğim diye.
Bunu da öğreneceğim. Evet, aynen öyle. Bacım. Başımızda bir anne yoktu. Şey, bir baba yoktu. Vallahi Allah'a şükürler olsun yine de iyi becerdim. Ana yok, baba yok. Yuvanı nasıl?
Çocukları büyütmüşsün ya, yeter.
Nasıl?
Büyük.
Nasıl büyük o bu şey bardak.
Büyük mü?
Hmm.
Bir şey kadar olacak, bir yumurta kadar öyle mi Neriman? Hı? Bundan yenge?
Yumurta büyük olur.
Öyle mi?
Şöyle nasıl?
Yine büyük.
Biraz daha.
Büyük mü? Gel bir tane yap da bana göster. Abo sana.
Elim bu- bulaştırmayayım diyorsun.
Ya yıkarsın, bir şey olmaz.